Bıldırcın Travel ailesinin sayın üyeleri. Şimdi neredeyiz? Necmi abinin yanındayız. Karavan malzemelerini konuştuk, üretimini konuştuk. Peki karavan yapacağımız araçlarda nelere dikkat etmeliyiz? Bakım maliyetlerine, motor malzemelerine, bunlar üzerine hangileri daha masrafsız, baş ağrısız olur, hangilerini olduğunu Necmi abiye soracağız. İlk önce Necmi abiyi bir tanıyalım.
Merhabalar, Necmi Gacal ben.
Merhaba abi.
seksen dokuzdan beri bu tamir işlerindeyim.
Hı hı.
Yurt dışında öğrendim bu işi, Fransa'da.
Evet abi, ben biliyorum da şimdi arkadaşlar sen ilk yurt dışında, ondan sonra memlekete geri döndün.
Ha, yurt dışında öğrendim. Mesle, mesleği okuluna gittik orada.
Hı hı.
Buraya da iki bin on yedide geldim. Açtım dükkanı.
iki bin on yedide. Evet.
Evet, aynen öyle.
Evet abi. Abi şimdi e, bizim izleyicilerimizin genelde merak ettiği şeyler e, karavan yaptıkları araçların hangilerinin bakım maliyeti daha fazla, e, hangilerinin daha uygun, e, bunları çok merak ediyorlar. Mesela bazı araçların kronik rahatsızlıkları var. Bunları az çok sen de biliyorsun.
Evet.
Şimdi ilk önce en tutulan modeller P S A grubu. Bunların içinde e, Fiat, Peugeot ve Citroen olarak Opel de daha yeni yeni başladı da e, onlar daha yeni girdiği için onu hani çok şey yapmamıza gerek yok ama e, Ducato, Peugeot, evet, Citroen'ler var.
Yeni girdi ondan motorlar, evet. Boxer'ler var, Jumper'ler var.
Bunlar da hangilerini daha çok tavsiye edersin?
Benim tavsiyem Ducato'lar.
Hı hı.
iki bin üç motor onlar.
Ducato'lar. Evet, iki üç motor olanları değil mi?
Ha, evet, onlar Fiat motoru Ducato'nun.
Hı hı. Evet.
Onlarda trigger kayışı vardır.
Hı hı.
Peugeot'larda, Peugeot Citroen'lerde onlarda zincir seti var. Ford'dan aynı motor, Ford Transit'lerden eşdeğer motor.
Evet.
Onların masrafları biraz daha ağır, daha çok.
Ağır.
Ekonomik bakarsanız Ducato'la iki bin üç motorlu Ducato'la ideal.
Ben şimdi bu P S A gruplarının kasada, motorda her şeyi aynı sanıyordum.
Yok yok, aynı değil.
Ee, farklı o zaman.
Son çıkanlar değişik de
Hı hı.
beş sene önceye bakalım karavancılara.
Evet. iki üç motor üzerinden.
Yani iki üç motor Ducato'la, onlar Ford'larla aynı değil. Ford, e, Ford motor değil onlar.
Hı hı.
Ducato'larda Fomoco motor var.
Evet. Hı hı.
O transi, e, Boxer'lerde, Jumper'lerde.
Evet.
Onlar fazla tavsiye etmiyor.
Onların maliyetleri biraz daha yüksek.
Onlar biraz daha yüksek. Evet.
Ee, peki abi, e, yağ bakımına en son konuşalım onları. Ee, bu Mercedes Sprinter, Ford Transit ve Iveco Dali'ler var. Şimdi bu araçların e, genel olarak kronik rahatsızlıkları nedir?
Şimdi ondan kronik rahatsızlık demiyorum. Şimdi sizler için, karavancılar için neden diyorum P S A, Ducato tarzı arabalar onlar önden çekişli.
Evet. Hı hı. Evet.
O Ford Transit'ler, Mercedes Sprinter'ler, Crafter'lar onlar arkadan çekişli.
Evet.
Hafif biraz daha yüksek kalır. Çünkü şaftı var.
Tabii.
Her şeyi düzenlemek için biraz daha zor.
Hı hı.
Ve Mercedes'lerin masrafları, bakımları biraz daha ağır. Fiyatı da biraz daha yüksek.
Hı hı.
Yıldızdan dolayı. Crafter'la biraz daha hassas gibi geliyor. Bizim
Evet, Crafter'ı zaten genelde tavsiye etmiyorlar e, karavan şeyinde.
tavsiye etmem. Evet, tavsiye etmem. Ee, yalnız Iveco Dalila, ondan motorları da üç binlik motor, iki bin üç motorlar da var, üç bin motorlar da var.
Iveco Dali'ler var. Evet.
Onlar da güzel araba. Yalnız sizin karavancılar için biraz yüksek kalır.
Evet. Iveco Dali'ler daha çok bu alkovenli büyük kasa olursa sanki daha.
O isteğinize bağlı. Aynen öyle. Öyle üstüne yeniden oturur alkovan.
Hı hı.
Onlar için ideal. Şase.
Evet.
Çok, onlar için çok güzel. Onlar için Ford Transit'ler de güzel.
Tabii. Onlar da uygun olur.
Ford Transit'ler de.
Hı hı. Bu Crafter'ların bakım maliyetleri neredeyse Mercedes'le aynı ama hassaslığı çok aşağılarda galiba.
Mercedes Crafter'dan daha motorlar biraz daha sağlam. Daha rahat.
Daha sağlam. Tabii.
Yalnız masrafları, evet, masrafları, bakımları biraz daha pahalı olabilir.
Sonuçta yıldız şeyi var. Aşağı yukarı
Çünkü yağ on bir litre alıyor.
evet.
Yağ çok alıyor.
Benim Ducato'ya yedi litre mi koymuştuk?
Oradan masrafları. E, altı buçuk
Aynen. Ee, şimdi o zaman yağ bakımlarına gelelim.
evet.
Şimdi bu e, P S grubunun hepsi standart mıdır yağ bakımı olarak? Ee,
Ortalama onunla aynı.
aynı.
Yalnız P S A'nın iki bin motorları da var.
Son çıkanlar, iki sıfır olanlar.
Son çıkanlar onlar biraz zayıf.
Evet, evet.
Belki şimdi son modellerde değiştirmişlerdir.
Hı hı.
O iki bin yirmi yirmi birlerde biraz zayıf.
Evet.
Çünkü kilometreye gelince
E tabii, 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 tabii.
fazla sağlam değil.
Sonuçta arkaya karavan olunca illaki bir yük de olacak, şey de olacak.
Zorluyorsun. Ağır hep.
Zorladı mı? Aynen. Ee, bu P S A grubunun bakım masrafları ne tutar abi? Şu an mesela e, izleyicilerimizden buradan Bozüyük'ten geçmek, geçerken yaptırmak istediler.
Sizin yağ bakım ortalama Yağ filtresi, A filtresi, polen filtresi, e, mazot altı buçuk alıyor.
Evet. Kaç litre yağ alıyor? Altı buçuk.
Ha, evet.
Yarı yarıya. Yani
Evet. Ondan sonra ortalama beş bin T L civarında.
beş bin T L civarı.
Evet. Şimdi değişiyor fiyatlar tam.
Tabii, tabii, tabii. Yani şu an Kasım iki bin yirmi beş olarak gene de hani ortalama bir fiyat bu sonuçta.
Şimdi tam fiyat veremem şimdi. Ortalama diyelim. Evet, ortalama.
Ee, Iveco Daily, e, şey, Mercedes Sprinter, Crafter ve Ford. Bunların bakım maliyetleri ne olur?
Crafter'ın Ducato'ya bakarak daha pahalı. bin lira daha pahalı olabilir.
Hı hı. Tabii.
Mercedes'in de yağ dolayı daha fazla oluyor.
Çok oldu.
Ee, yalnız masterler de var. Masterleri de tavsiye etmiyorlar.
Ya evet.
Üste, üstte dar herhalde sizin karavancı.
Onların kasa dar olduğu için ben çok girmedim zaten master şeylerinde hiç onun için.
Dar için olmuyor. Evet, ona değil.
Onlar da o zaman böyle sekiz dokuz civarı mı tutar ya da daha mı fazla tutar?
O yok yok, onlar da altı, altı buçuk civarlarında.
altı altı buçuk civarında.
Civarlarında.
Bu e, Sprinter onlar dahil.
Sprinter'lar. Evet.
Anladım. Şimdi e, bunlar da e, mesela şu an izleyiciler de çok merak ediyor onu. Motor yaptırmaya kalksak, e, sandık motor veya normal motor. Bu saydığımız modeller üzerinden yürüyerek bunlar da maliyetleri ortalama şu an Kasım iki bin yirmi beş olarak kaça mal olur?
Şimdi iki ay önce sandık motor taktık. Iveco Daily iki bin üç motor.
Evet. iki üç.
iki üç motordu.
Hı hı.
Onun ortalama sandık motoru yüz seksen bin liraya aldık.
Evet.
Yani debriyajıdır, turbosudur, birkaç aksesuarlar diyelim. Bu arkadaşa üç yüz bin liraya geldi.
üç yüz bin liraya geldi.
Evet, işçilikten de hepsi.
Hı hı. Aşağı yukarı Sprinter ve Ford da aşağı yukarı o civarlarda tutar büyük ihtimal.
O civarlarda. Ortalama fiyatlar hep o civarlarında.
Hı hı. Ducato'ların peki? Ducato'ların maliyetleri biraz daha aşağıda diye biliyorum ben çünkü de.
Ducato'nun motorlar da e, serilerden aynı, e, Dali'lerden aynı.
Hı hı.
O, o civarlarda. Biraz daha hafif olabilir. O da olabilir.
Aynen. Aynen. Ee, şanzıman olarak e, sürüşlerde de mesela şimdi karavanlarda e, şanzımanlara nasıl dikkat edebilir izleyicilerimiz? Hani e, çoğu şanzıman çünkü kullanıcı hatasından da bozulabiliyor. E, yüksek devirli mi kullanılması lazım ya da nasıl ayarlanması lazım?
Şimdi, şimdi insanlarımız biraz da bazen yanlış kullanıyor. Debriyajı iyi basmıyorlar. Debriyaj mesela serttir, baskı serttir.
Hı hı.
Sert olduğu için hafif basıyor, bu sefer de cartlatıyor, cart curt yaptırıyor. Bu sefer ne yapıyor?
Evet.
Dişleri yiyor.
Dişliler o cartladığı zaman dişlilere sürtüyor, kırıyor.
Aynen öyle. Yiyor. Evet. Bir de ışıklarda beklediğiniz zaman motor çalışırken debriyaj ayağınızdan basmayın hep.
Evet.
Boşa koyun.
Araba standart kalsın.
Evet.
Şimdi abi e, sen burada otomobilden e, minibüs, kamyonet, yarım otobüslere kadar bakıyorsun.
Evet, bakıyoruz onlara.
Onun için zaten özellikle seninle konuşmak istedim bu konuyu. E, şimdi bizim karavan olarak da bu yarım otobüsleri de çok kullanan arkadaşlar var.
Evet.
Bunlar da e, bunlar tabii Iveco'dan başlıyor. M yirmi üç, M yirmi yedi, işte Isuzu'lar var, diğerleri var. Bunlar da nelere dikkat etmeleri lazım alırken arkadaşlar? Yarım otobüs, yarım otobüs olarak.
Yarım otobüs, yarım otobüs yaparsanız benim tavsiyem otokardır.
Otokar, Su, Sultan.
Biraz daha sağ sultanlardan ha.
Hı hı.
Biraz daha sağlam. Bir de M üç binler var. O dolmuş arabalar var ya büyük şehirlerde, İstanbul'da.
Evet, evet.
Onlar da ideal. Kısa, güzel onlar da.
Hı hı.
Motorlar sağlam. Kaportası sağlam.
Evet.
Orada sıkıntı yok.
Bunun e, bir yüz kırklığı var galiba. Sultan.
yüz kırk, yüz kırk beş, bir de yüz yirmi beş var.
yüz kırklık daha iyi mi oluyor? Nasıl oluyor?
yüz kırkla onlar biraz daha yeni modellerde. yüz kırk beşler, yüz yirmi beşler iki bin ondan önceki modeller.
Ha,
O civarlarda.
anladım. Yani e, yarım otobüs düşünülürse Otogar Sultan en mantıklı, en sağlam olarak bu önerilir.
Evet. Evet. Mesela Isuzu'lar da var. Eski Volbüsler de olabilir. Bak onlar da sağlam araba.
Evet.
Yalnız biraz kaporta otokara bakarak biraz daha çabuk çürüyor.
Hı hı.
Eski Mitsubishi Prestige'ler var. altı yüz otuz.
Evet, evet.
Onlar da güzel.
Onlar zaten biraz daha büyük galiba.
Ee, yalnız Euro beş Prestige tavsiye etmiyorum.
Hı hı.
Çünkü motor biraz daha hassas. Onlarda da Iveco motoru var. Kasa biraz ufak geliyor. Bir de elektronik arızaları çok.
Hı hı.
Isuzu Nova'larda da elektronik arızalar çok. Tesisatta sıkıntı yaşıyoruz.
Evet.
O an için bilmek istersen masraf ediyorsunuz içine dışına.
Tabii, tabii illa ki.
En güzel iyi taşıyıcı olsun.
Aynen.
Mesela güzel bir otokar Sultan.
Karavanlarda genelde e, bunlar artık hani e, servisten falan iyice düştüğü için bu M yirmi üçler falan çok kullanılıyor. Bir de çok uyguna alınıyor. Mesela yüz elli iki yüz civarı alabiliyorlar.
Bir de var onunla.
Bunlarda turbo falan yok galiba. Değil mi?
Turbo var.
Var mı?
Var var.
Anladım.
M üç binlerde var.
Hı hı. Onlar nasıl peki? Hani
Onlar o M üç binlerde onlar da genellikle yüz yirmi beş D üç motoru vardır.
evet.
Çünkü onlar S'den kalkıyor. Bayağı onlar on seneden eski.
Tabii tabii bayağı eski onlar.
Eski onlar. Ama karavan için ideal neden? Ne çok büyük ne küçük. Geniş.
Hı hı. Sultan ideal bence ya.
İdeal.
Sultan aynen.
Büyüklüğüne, yapacağınız işe göre.
Tabii. Tısır tısır kullanılacak tam bir şey yani yarım otobüs olarak.
He.
Abi siz burada e, lastik bile değiştiriyorsunuz galiba.
Lastik, lastik yani.
E, onları da hani müşteri şey izleyicilerimize söyleyelim. E, otomobil ve şey minibüs ve otobüs lastiklerini kaça değiştiriyorsunuz?
Evet.
Şu an Kasım iki bin yirmi beş olarak
Kasım iki bin yirmi beşte minibüslerin bin lira oldu.
minibüsler bin lira oldu.
Yani, evet yani.
Otomobiller
Otomobiller sekiz yüz.
sekiz yüz, anladım. Yani şu Kasım iki bin yirmi beş gibi düşünelim bunu.
Ha, Kasım'da öyle.
Hani illaki hani ne, ne bileyim iki bin yirmi altı girdikten sonra fiyatlar illaki oynar. Çünkü malzemeler değişiyor, her şey değişiyor, artıyor.
Ya biz de piyasaya göre uyduruyoruz kendimize.
Tabii, tabii. Abi bir de şeyi sormak istiyorum ben sana. Şimdi çekme karavanlarımız var. Ee, çekme karavanları ben mesela e, daha önce benim bir Tiguan'ım vardı. bir dört motor, çift turbolu falan. Ben bununla iki kere sibop kırdım mesela. E, dört çekerdi bu. E, ondan sonra zaten motokaravana döndüm de. Arkadaşlar mesela çekme karavanı çekmek için hangi araçları önerirsin? Otomobil olarak.
Otomobil olarak bence çekme karavan takarlarsa arabanın arkasına dizel araba olsun.
Hı hı. Dizel.
Dizel olsun. Benzinle torklar biraz e, küçük kalıyor.
Aynen benimki benzin. <laughs>
Ha, motorlar güçlü olabilir ama torklar düşük olduğu için taşıyamıyor.
Evet.
Ve onu da kullanmasını iyi bilmeniz lazım.
Tabii.
Biraz sıkıştırırsanız yaparsan bir de gazlı olmayacak.
Evet.
Gazlı olsan rampada çekmez.
Tabii tabii.
Zorlarsın arabayı.
Ya biz dizel
En ideal o yeni çıkan Peugeot Partnerler, Doblo'lar, onlar güzel.
Hı hı.
İsterseniz S U V'lar da var.
Tabii sularda en ekonomik olarak zaten Duster'lar galiba. Dört çekerler.
Ha, Duster, ha, Duster'lar güzel onlar da.
Hem dört çeker. Maliyeti çok düşük. E, performans olarak hem fiyat performans aracı gibi bir şey.
E, onlar güzel.
Aynen.
Kaliteye bakarak
Pick-up olarak da zaten onların hangisini takarsanız takın onlar.
pick-up'lar sıkıntı yok. Onlar taşır.
Aynen.
E, yalnız Punto gibi arabaya karavan takarsanız olmaz.
Evet. Ya bir üçle falan da çekenler var da çok sıkıntı yaşıyorlar.
Çok rampada da sıkıntı yaşarsınız.
İşte aynen. Debriyaj ömrü bile yani yarı yarıya fark ediyor.
Tabii. Bir de rüzgar olduğu zaman oynar, böyle arabayı oynatır.
Tabii hafif araba sonuçta önündeki de.
Biraz daha ağır olması lazım. Öndeki çeken biraz daha ağır olursa o zaman daha rahat gidersiniz.
Hı hı. Aynen. Evet abi. Şimdi karavan namına aklımıza gelen her şeyi sormaya çalıştık. Ee, yerimiz Bilecik Bozüyük'te. Ekip Oto, Necmi abi. Ben iletişim bilgilerinin hepsini açıklamaya bırakacağım. Konumunu da açıklamaya bırakacağım. Eğer hani buradan güzergahınıza geçecek olursa Necmi abi her zaman size yardımcı olur.
Yardımcı oluruz.
Ee, gene fiyatta da elinden geleni yapar zaten. Benim bu zamana kadar hiçbir zaman üzmedi sağ olsun. Onun varlığı her zaman bize yetiyor. Abi buradan izleyicilerimize söylemek istediğim bir şey var mı?
Mesela karavan yaparsanız böyle kısıtlı yaparsanız içinize sığmaz.
Evet.
Sinmez değil mi? Bence güzel bir şey yapın, rahat edin.
Aynen.
Doğru mu?
Kaliteyi seçip güzel bir şekilde yap.
Evet. Ondan sonra bir tarafa giderseniz bozulur, yok bu oldu böyle, bu oldu. Yolda rezil olsun, perişan olsunuz.
Aynen. Aynen.
Yolda bozulmayacak araba.
<laughs> Kesinlikle. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdiden teşekkür ederiz.
Rotamız belli değil, ruhumuz özgür. Uyanırız gökyüzüne bakarak. Ahsen gülerken bağışla peşimizde, her durakta yeni bir hikaye. Yol bizim, düşler peşimizde.
Yeni rotalar, keşifler peşinde. Bıldırcın Travel hep macerada. Ailece yolda, mutlu bir rüya. Bir gün dağda, bir gün denizde, gök kubbenin altında evimizde. Gittiğimiz her yer yeni bir masal. Rüzgarla dans ederken yollar edersen.